Herkesin Dyson aldığı, saçlarını güzel güzel yaptığı videoların ardından benim Shark'ın <laughs> ortama girişi. Evet arkadaşlar, Shark da Amerika ve Kanada'da Dyson'dan sonraki ikinci en popüler markalardan biri. Şöyle Dyson'lar çok pahalı. 700 dolar falan Kanada'da şu anda. Aslında bunlar da 400 dolar falandı Shark'larda. Yani o kadar da ucuz değil ama yine de tabii ki de fiyat farkı var arada. Diyordum ki hani alacaksam eğer zaten Dyson alırım. Hani bu kadar 400 dolar para veriyorsam bir 200-300 dolar daha fazla veririm. Dyson alırım gibisinden. Sonra bu Winners'da 200 dolara düşmüş arkadaşlar. Ve tabii ki de görünce karşı koyamadım. Dedim ki alayım, neden olmasın. Şimdi de işte şöyle içeriği dün açtım, bir baktım. İçinde her şey var. İşte zaten şu main olan kısım. Şöyle iki tane brush'ı var. Biri, şunları bir çıkartırsam. Biri şu şekilde oval brush olarak, şu oval brush olarak geçiyor. Bu da düz fırça olarak geçiyor. Bu daha çok dalgalı fön çekmek için, bu da daha çok düzleştirmek için. Şöyle iki tane wrap yapma tuşu var ve tabii ki de şu şekilde kurutma için başlığı. İki arkadaşım var, Shark'ı kullanıyor bunu. O kadar memnunlar ki hani dedi ki direkt al. Ya zaten alacaktım da en azından bir ikna olmuş oldum diyelim. Ondan sonra şu an zorlandığım tek konu priz orada, ayna burada. Kamerayı bir tripoda koydum falan. Öyle bir şeyler çekmeye çalışıyorum. Eğer ki hayır. Okay. Okay, en azından uzun. Bu bence buraya yetecek. Uzanırsa burada çekmek istiyordum çünkü hem videoda göstereyim diye. Çok uzun zamandır da hiçbir şey çekmiyorum. Çok zor geliyor video çekmek, düzenlemek. Aslında konuşmak istediğim yani işte Kanada süreciyle alakalı şeyler var ama neyse, onları başka bir videoda konuşabiliriz. Eğer ben üşenmezsem. Çünkü işimi falan değiştirdim. Yeni bir otele geçtim müdür olarak. Guest Service Manager. Buradan bir alkış sesleri. Ve aynı zamanda ikinci bir işte de çalışıyorum. Hiç onlardan bahsetmedim mesela. Taşındığımdan da bahsetmedim. <laughs> Ben aslında size hiçbir şey bahsetmemişim. Neyse. Bugünkü videomuz bu Shark'ı tanıtmak. Tanıtmak demeyeyim de kendime uygulamak, yani göstermek.
Oh, canım prizde çalışıyor. İlk defa şu an kullanacağım. Önce bir kurutayım bence. Bunu bir de mesela ekstra. Şimdi şöyle şurası zaten şu başlıkları takıp kilitlemek için. Şu da arkadaşlar şu kısmı şöyle yan çeviriyor. Yani şu şekilde bir saç kurutma makinesi olarak bunu da ucuna taktığınızda kilitlendi, evet. Şu şekilde de bir çevirip kullanabiliyorsunuz saç kurutma makinesi gibi. Ya da yani şöyle kurutmak <laughs> çok saçma olacağı için o şekilde kurutalım. Evet. Şurası başlatma, ısı, bu da hava miktarı oranı. Şurası da cool shot deniliyor. Bunu bilmiyordum mesela. Açıklama kısmında ve bazı videolarda da denk geldim. Mesela işte fön çekiyorsun ya da dalgalandırıyorsun saçını. O işte 10 saniye işte sıcak havayı verdikten sonra bir de bu cool shot'ta bekletip açmak gerekiyormuş. O zaman hem daha kalıcı oluyor. Daha kalıcı oluyor. Evet. Şuradan şöyle derecesini ayarlayabiliyoruz. Buradan da hava oranını ayarlayabiliyoruz. Bu arada işe de geç kalıyorum ama yine de çekmek istedim bu videoyu. Arkadaki dağınıklık da ayrı bir şey. Bayağı hızlı kurutuyor bu arada. Zaten aşırı kurutmayacağım. Çünkü zaten fön çekeceğiz. Şimdi bence yeterli. Bayağı hızlı kuruttu. Kapatalım. Şunu şöyle çevirelim. Şu başlığı şöyle çıkaralım. Ne kullanacağım bilmiyorum. Maşa gibi mi yapayım? Bence fırça kullanayım. Fırçayı şu oval fırçayla şöyle fön çekelim. Öyle bir şey olsun. Oturtamadım. Oturdu sanırım. Bu saç hemen nereden geldi ya? Daha yeni başladım. Bir dakika. Tamam. Zaten şuradan görüyorsunuz, bu hemen yukarı çıkınca çıt diye oturmuş oluyor. Ben böyle şey hani döndüreceğiz, çıt diyecek sanki kavanoz kapağı kapatır gibi bir şey bekledim. Öyle değilmiş. Şimdi şu saçıma bir toka takmam gerekecek. Yarısına kadar. Ay. Kiliseye gider gibi de simsiyah uzun etekleri giydik.
Üf, yoruldum ya. Hem video çekip hem hazırlanmak çok zor ve saatte geç kalıyorum. Neyse. Şey diyor, sanki biz sana video çek dedik. <laughs> Şöyle bir bence ayırayım. Şöyle yukarı çevirsem. Ve tripodum da o kadar dandik ki kendini zor taşıyor diyebilirim. Neyse. Şöyle bir tutturalım. Şunu şöyle bir ikiye ayıralım. Evet, şimdi fön çektikten sonra sıcak hava dalgasıyla sonra da cool shot olarak yapacağım. Önce başlatayım bence. İçe doğru mu çeksem, dışa doğru mu bilmiyorum. <laughs> Çok hızlı kurutuyor ve şey yapıyor bu arada. O çok hoşuma gitti. Şöyle yapsam mesela. <laughs> Ya güzel yapıyor da ben şey yapamadım. Yani fön ayarlayamadım benim. Aynen bak şöyle. Böyle telefonu ayna gibi kullanıyorum. Bak, bence bu güzel oldu. Burada bir soğuk hava vermek istiyorum. Direkt şu tuşa basılı tutuyorum şu an. Aynen soğutuyor. Ilıklaştırıyor yani, tamamen soğutmadı ama. Yani güzel tabii. Ha, evet, buna şimdi soğuk havaya bastığımız an bakın bu sıcaklık sönüyor. Ya şöyle, benim saçım zaten düz. O yüzden bu böyle şey yapmış oldu. Hem hızlı kurutup hem de fön çekmiş oldu. Yani şekil ve model olarak Şöyle yaparsam soğuk havaya basmayı unuttum. Ha, tamam, benim istediğim fön modeli bu. Fırçalar bu arada saça takılmıyor. Gayet hızlı, akışkan, kolay yani. Saçta takılı kalmıyor mesela. Oh. Elimi yaktım. Oh. Bir de buraya dokunmayın. Nereden tutacağım acaba? Şöyle, ha, şöyle yapmam lazım. Ha, neyse ben de öğreniyorum işte. Şimdi sıcaklığını azaltmam lazım. Bayağı sıcak oldu. 3 çok fazla. 1 yeter diye düşünüyorum bana. Ben şuradan tutuyorum. Çünkü diğer yer sıcak. Burası olmadı, yapamadım. Çünkü şu üstteki saçım karıştı ya. Çoktan karıştı yani gerçekten. Şöyle yap. Bak ben aynı şey yapıyorum. Böyle yapsam. Şuradan soğuk hava bassam. Şöyle fön çeksem. Soğuk havada. Güzel. Güzel oldu. Üstlere geçelim. Saçım niye bu kadar düştü etti? Şurayı ayırayım. Şurayı. Olması. Böyle dipten dipten böyle yukarı yapıyorum ki volümlü olsun. Ya kamerayı ayna gibi kullandığım için çok fazla aslında şey yapamadım. Odaklanamadım. Önce aynanın önüne oturdu. Biraz ağır. Tek sıkıntı o. <laughs> Ağır bir makine yani, ağır kalıyor. Ya zaten ben fön çekerken de aynı.
Hoş. Hoştur. Ya ama saçlarım böyle şey kaldı fırçada. Hiç sevmiyorum bunu. Şimdi şunu şöyle hepsini yapmayayım bence. Bir de ayıralım. Şimdi şöyle bir sıktırsam. Aa, bak burası çok kolay ve güzel oldu. Saç yönüyle de alakalı. Benim tek sıkıntım şu diğer saçlarımla karışıyor. Bakın. Güzel, temiz yapıyor, temizlik. Sevindim. Sadece şu diğer saçlarımla karıştığı için dolaşıyor saçlarım yani.
Aa. <laughs> Sesimi hoşuma gitti. Şey de yapayım biraz öyle. Hatta ne yapayım? Şu önlerimi alayım. Hatta şöyle arkalarını da acaba bunu Dyson gibi böyle çıkarıp saçta bekletme yapsam. Güzel oldu ya. Yeter. Yani saçlarım şöyle fırçada kaldı. Bunları temizlemek gerekiyor. Sevmiyorum bu durumu ama bunu hangi fırçayla yaparsan yap zaten şey oluyor. Şu an beğendim. Bir yağ sürüp şöyle düzelttim. Yani tamamen güzel bakımlı fönlü oldu. Güzel. Şu şeyleri daha fazla volüm yapmak isterim. Şu an çok vaktim yok ve ilk kez kullanıyorum. Ama genel olarak beğendim bence. Güzel güzel bir ürün. Bu şekilde size de göstermek istedim. Teşekkür ederim. Görüşürüz.